Evet. Ne zaman efendim yükseldi sular?
İlk kar yağdığında çok sığdı. Şimdi geldi yani çok sular. Bayağı geldi.
Hiç böyle kurak olmuş muydu?
Hiç olmamıştı.
Yani bu kışta hiç ada görünümüne kavuşmadığı olmuş muydu?
Hiç olmamıştı. Hiç olmamıştı. Bu kadar kuraklık hiç olmamıştı.
Peki yazın oluyordu değil mi genelde böyle bu şekilde?
Tabii tabii. Yazın da oluyordu da yani genelde bu kadar çok olmuyordu yani. Bu sene çok çok yani şu durumda bile az yani.
Karayla birleşmiyor değil mi?
Şu anda şuralara dayanması lazım. Şu kıyılara dayanması lazım.
Yani şimdi sular yükselince ada görünümüne kavuştu değil mi Gölyazı?
Yani evet. Şu anda karıştı.
Ne zaman oldu? Yani kaç gün oldu eriyeli?
İşte 10-15 gün önce, 20 gün önceye kadar sığdı yani. 30 gün, bir ay diyelim.
Hı hı.
Ondan sonra karlar yağdıktan sonra dolmaya başladı.
Evet. Şimdi artık yürüyerek geçemiyorsun karşıya değil mi?
Geçemiyoruz.
Yok.
Eskiden araba geçiyordu mesela buradan.
Hı hı.
Arabalar geçiyordu yani. Olduğu gibi araba geçiyordu.
Şimdi köprüyü kullanarak geçiyorsun.
Şimdi şu anda evet.
Alttan geçemiyorsun.
Şimdi normalde bak orada bellidir bak izaları.
Evet.
Yosunlar görüküyor bak.
Evet.
Oralara kadar çıktığı oluyor yani.
Yukarılara kadar.
Evet.
Bu sene ama çok kurak olduğu için
Çok bu sene çok kurak oldu. Ama iyi gene nispeten biraz çoğaldı.
sevindiniz mi suların yükselmesine?
Tabii muhakkak yani Türkiye genelinde sevindik yani. Sulama şey olsun.
Geçim kaynağı da balıkçılık değil mi?
Balık için, balık için evet. Balıkların yavrulama dönemi olduğu için hayvan kıyıya yavru atması gerekiyor.
Hı hı.
Su gelince ondan beraber o da kıyıya iniyor.